Evet, bugün Aksaray Müzesi'ni geziyoruz. İlginç bir müze. Özellikle Roma, Bizans, farklı dönemlerden kalma tarihi eserleriyle dışarıda yine bu şekil mezar taşlarının olduğu farklı birçok mezar taşı bulunuyor. Bunlar Roma ve Bizans dönemi. Bu bölge Aksaray özellikle yol geçiş güzergahı olduğu için Roma döneminde de önemli bir yerleşim alanıydı. Bu şekil oradaki kişilerin yaptığı eserlerin kitabeleri olarak kullanılıyor. Kimisinde farklı kitabeler olarak kullanılıyor. Buradaki 13 Ağustos'ta Protolen yetkilerine sahip Teğmen İmparatoru Konsül ülkenin babası diye bir hatıra taşını görüyoruz. Yine burada farklı bir kitabeler, farklı mezar taşları, birçok eseri görebiliyoruz. Şurada da farklı bir svastika denilen haça benzer bir eser var. Ortada da yine Roma'nın da Bizans'ın da simgesi olan kartal heykellerini görüyoruz. Şurada aslan heykeli, çeşitli aslan heykellerini görebiliyoruz Roma dönemine ait. Yan tarafta ise yine Roma döneminden kalma mermer eşyalar, sütun kaideleri, arşitav parçaları, farklı taşlar, yine yollara dikilen sütunlar, mil taşları, buna benzer birçok taşı görebiliyoruz. Roma dönemine ait çok fazla burada eser var. Sütunlar, sütun kaideleri, sütun başlıkları, yine sütun altlıkları burada çok fazla bir ileride lahit var. Şurada görüyoruz. Bazalt taştan yapılmış. Buradaki sütunlar daha çok mermerden yapılmış. Yine burada yüksek kitabeler, mezar stelleri, Bizans dönemi ve Roma dönemini görüyoruz. Şurada güneş sembolü, yine haç. Burada da yine Bizans haçı. Mezar taşlarına çok oyulmuş. Birçok mezar taşı görüyoruz. Mezar taşlarının üzerinde hep haç ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Bu da Bizans dönemine ait. Burada da görüyoruz çok net bir şekilde yazılar günümüze kadar ulaşmış.
Burada yine eski dönemlerden kalma pitos denilen depo saklama kapları, çok devasa küpler var ve birçoğu hiç kırılmadan günümüze ulaşmış. Bir kısmı çatlak kırıklarla birlikte birleştirilmiş, tamir edilmiş ama birçoğu hiç bozulmadan günümüze kalmış. Eski dönemlerde buğday, arpadır, efendim üzüm pekmezi olsun, diğer şeyler olsun, nohuttur, mercimektir. Bu tür kaplarda, pitos denilen bu küp kaplarda saklı. Anadolu'da bunun geleneği çok eski olduğunu biliyoruz pitosların. Ta şey döneminde, Hitit döneminden beri bu pitos kaplarıyla görüyoruz. Bu muhtemelen haç işaretleri olanlar Bizans dönemine ait. Burada yine bir çocuk mezarını görüyoruz. Burada İslami dönem mezar taşları. Burada bir şadırvan kitabesi. Burada minare kitabesi, Aksaray Arastası'nın kitabesi. Kitabeler ve mezar taşlarını görüyoruz. Burası özellikle beylikler, Selçuklu ve Osmanlı döneminde Türk İslam eserlerine ev sahipliği yapmış bir yer. Burası Selçuklu dönemi mezar taşları, 700-800 yıllık günümüze kadar kalanlar. Burada genelde mezarların üzerine konulan mermer sandukalar, mermerden yapılmış sütun başlıkları. Selçuklu dönemi bazalt taştan yapılmış tüf lahit görüyoruz. Bu malzeme yine şeyle alakalı bir malzeme, volkanik bir malzeme. Mezar üstüne bu şekil yapılıyor. Bu da yine mezar taşları ve sarıklarını görüyoruz burada. Yine şurada bir mezar üstü lahidi, muhtemelen çocuklara da ait olabilir ya da genç birine. Burada da görüyoruz farklı sandukaları. Yabancı kültürlerde lahit denilen, bizde sanduka. Şunun bir benzerini nerede görmüştük benzer işçiliği? Ahlat'ta, Selçuklular'da görmüştük. Yine burada mezar taşları, küçük sandukalar, büyük sandukalar devam ediyor.
Onlarca mezar taşı burada koruma altında sergileniyor. Bunların yok olmaması, günümüze kadar ulaşması çok sevindirici. Maalesef birçok şehirde bu taşlar kırılıyor. Yol yapımında veya diğer inşaat temellerinde falan kullanılıyor. Bir tarih yok ediliyor. Ama burada çok güzel korunmuş. Bu mutlu edici bir durum. Bayağı bahçesi müzenin geniş. Yine burası Bizans Roma dönemine ait lahitler, sütun altlıkları, sütun başlıkları görüyoruz. Burada yine bir sütun altlığı. Burası da muhtemelen bir hamamın, Roma hamamının Roma döneminden kalma bir hamamın taşları da olabilir. Burada su ısıtma bacaları falan da var. Burası bir Roma dönemi. Aynen. Burada kitabede de yazdığına göre Roma dönemi hamam kalıntısı mermer taşlardan yapılmış. İçeride su arklarını görüyoruz. Su ısıtma sistemini ve benzeri sistemi görüyoruz. Çorum'da da bir tane ayakta sağlam kesme taşlardan yapılmış, daha önce çektiğimiz videolarda söylemiştik. Burada da Roma hamamının temeliyle birlikte getirilmesi, müzede koruma altına alınması çok güzel. Yine bazalt taşlardan, tüf benzeri yumuşak taşlardan bir değirmen taşı. Yine çeşme olarak kullanılan çeşitli taş aletleri, ocakları görüyoruz. Evet, bunlar kimisi ocak olarak kullanılıyor. Kimisi değirmen olarak kullanılan mil taşı, el değirmen taşlarını görüyoruz. Bu alanın bayağı bir güzel. Yani Aksaray Müzesi'nin bahçesi bile gelmek için yeterli bir sebep sanırım.